A K P halk düşmanlığı yapmaya devam ediyor. Bu seferki hedefleri çalışırken hakkınız olan haftalık tatil gününü elinizden almak. dokuz Temmuz çarşamba gecesi geçen bir kanuna göre turizm sektöründe artık haftalık tatil şekli on gün çalışma sonrasındaki gün tatil olarak güncelleniyor. Daha doğrusu bu kurala, bu kanuna turizm sektörü için bir istisna getiriliyor. Turizm işletmeciliği belgesi olan yerlerde çalışan işçilerin, çalışanların üst üste on gün çalıştırılıp öyle izin yaptırılabileceğini söylüyor artık kanun. Hani bu o kadar büyük bir gerileme ki işçi haklarında. Sanayi devriminde bile haftada bir gün izin hakkınız vardı. Bir hükümet halkına bu kadar düşman olabilir. Haftalık bir gün izni bile size çok görüyorlar ve bunun daha kötüsü de var. Bütçe Planlama Komisyonu'nda işveren örgütleri temsilcilerinin istekleri de basına sızmış durumda. Turizm sektörüne verilen bu istisnanın inşaat sektörüne de verilmesini istiyorlar. Bu inşaat sektörüne de verilirse bu sürekli yayılıp yayılıp herkesin haftalık izin hakkını almaya kadar gelecek. Hani bir de A K P'ye komünist falan diyenler var. Allahçı Komünist Parti diyerek. Aynen kardeşim, biçmedikleri tek bir işçi hakkı kalmadı. Bunu muhalif medyadan bile doğru düzgün duymayacaksınız. Normalde milyonlarca insanın böyle bir hakkı giderken bangır bangır gündem olması gereken konu iki dakika üstüne konuşulup geçilecek. Çünkü siyasetçilerin en az umrunda olan şey işçi haklarıdır.